Kahramanmaraş'ta yaşayan Muharrem Bolat arkadaşımızın ricası üzerine bu videoyu hazırladık. Kendisi bizden birazdan göstereceğim, başta da sesini dinlemiş olduğunuz kısa sap tam profesyonel ardıç ağacından yapılmış bir bağlama sipariş etti arkadaşlar. Bu arada bu bağlamaların aynılarından bir uzun bir kısa daha var elimizde. Şuradaki linke tıklayarak onları da izleyip seslerini dinleyebilirsiniz. Evet. Arkadaşımıza bu güzel bağlaması hayırlı uğurlu olsun, güzel günlerde kullansın diyoruz. Güzel güzel baksın bağlamasına, meyvesini de toplar diyoruz. Evet, bağlamamıza gelelim. Bağlamamızın ağacı e, ardıç ağacıdır arkadaşlar. Yaprak bir gövdeye sahiptir teknesi. E, kırk bir buçuk santim boyundadır. Şöyle gösterelim. Kapak ladindir. Biraz daha özel ve özenle seçilip yapılmıştır. Ses çıkış yeri üst tarafta tavsiye etmiyoruz bu bağlamalarda, tam profesyonellerde. Arkada e, kapaklı ses çıkış yeri mevcut. Eşik altı da yine profesyonel bir şey e, tavsiye ediyoruz. Her zamanki gibi daha önceki videolarımızda da söyledik. Sap ağacımız komple maun ağacından yapılmıştır. Klavyesi de maundur. E, sedefler yüzde yüz orijinaldir. Sap kenarları akgürgen çıtalıdır. Bu e, burguları ise gül ağacından yapılmıştır. Bağlamanın sesini e, dinlettik sizlere arkadaşlar. E, dediğimiz gibi milimetrik olarak yapılıyor, ayarlanıyor. Bu bağlamalar hemen hemen dört veya beş aylık bir süreçte çıkıyor bağlamalar. Ses dengesi, ses tonu e, gerçekten çok güzel. E, yani bir de elinize alıp çalmanız gerekiyor arkadaşlar. Biz ne kadar size söylemiş olsak bile, sözlü aktarım yapmış olsak bile onu hissetmeniz çok zor. Elinize alıp çaldığınızda gerçekten güzelmiş veya şu derecede bir bağlamaymış diyebiliyorsunuz. <clears throat> Hem tesviye olarak hem de perde ayarları olarak her şeyleri zaten muazzam bir şekilde yapılmıştır. Baştan sona kadar arkadaşımıza tekrardan hayırlı uğurlu olsun bu güzel bağlamalar. Haydi görüşmek dileğiyle diyoruz. Herkese başarılar. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.